Yer ve gök bitişikken nasıl ayrıldı? Kozmoloji kitapları yaratılışın ilk 6 safhasından sonraki dönemin bütün hususiyetlerini kainatın bugün sahip olduğu özelliklere benzetiyor. Artık madde şekillenmiş ve yüksek sıcaklık altında atomların karşılıklı ve ahenkli etkileşimi başlamıştır. Atomların oluşması moleküllerin teşekkülüne yardımcı olmuş. Moleküllerin birleşmesiyle çok sayıda madde uzayı doldurmuş. Uygun fiziki şartlar altında gök cisimleri şekillenmeye başlamış. Güneşler, dünyalar, gezegenler yaratılmıştır. 6. safhadan sonraki tipik özellik sıcaklığın 4000 dereceye varan değeridir. Bu sıcaklık altında bütün uzay şimdiki gibi karanlık değil, ışıl ışıl parlamaktadır. Maddenin gaz şeklinde yoğunlaşıp zamanla soğumasıyla yoğunluk değerleri de artmış ve gittikçe katılaşmaya başlayan maddeden bildiğimiz gezegenler şekillenmeye başlamıştır. Kainat tahminen ilk 700 bininci yılına geldiğinde hala hidrojen ve helyumdan ibaret homojen gaz bulutu halindeydi. Fakat kainat bir tek noktaya çöküp tek bir galaksi haline de gelmedi. Milyarlarca galaksi odağı yaratıldı. Peki ne oldu da kainat öylece gaz bulutu halinde bekledi veya neden tek bir noktaya çökmedi? Kozmoloji yıllarca bu soruyu kendine sorarken 1973 yılında teorik fizikçi, kara delik uzmanı Roger Penrose başlangıç tekliği ve tekilliği olmak üzere ilk yaratılış gücünü hesaplamaya çalıştı. Bu büyük patlama sonucunda oluşan bir protondan daha küçük mini noktacıklara rastlandı. Bunlar bir kara delik gibi yıldızların çökmesi sonucu değil, ilk yaratılış esnasında yaratılmışlardı. Bu kara noktalar bir atomdan bile daha küçük olmalarına rağmen bir kara delik gibi davranıp önlerine çıkan şeyleri yutarlar. Fakat geride iz bıraktıkları anlaşılmıştı. Hidrojen ve helyum bulutları bu müthiş çekim odakları etrafında toplanmış ve milyarlarca galaksinin çekirdeği böylece oluşmuş gibi gözüküyordu. Bitişik halde bir kozmik çorbadan, gaz bulutundan ibaret bir noktadan evren açılıyor, şekillenmeye başlıyordu. Kainat şekillenirken ona bu şekli ve simayı veren bu büyük dönüşümü Kur'an'da haber veriyordu. O inkar edenler görmüyorlar mı ki başlangıçta göklerle yer birbirine bitişikken biz onları ayırdık ve her canlı şeyi sudan yarattık. Yine de onlar inanmayacaklar mı?
Toz ve gaz bulutundan gök sistemlerine. Yıldızlar da canlılar gibi bebeklik, gençlik ve olgunluk çağından sonra nihayet yaşlanır ve sonunda ölüme gider. Galaksiler arasında nebula adı verilen gaz ve toz bulutları da bulunur ki bunlar yıldızların ham maddelerini teşkil eder. Kendi galaksimiz olan Samanyolu'nda gaz ve tozlar galaksi merkezinden dışarıya doğru uzanan spiral kollarda daha çok bulunur. Uzayda şok dalgaları denen bir tesir yıldızlar arası maddenin büyük bulut ve küreler halinde bir araya gelmesine ve yoğunlaşmasına yol açar. Yıldızların ilk meydana gelişlerinde yoğunlaşan bulutlar yer çekimine sebep olmayacak kadar ince yapıdadır. Bu yüzden de gaz ve toz bulutlarının nasıl olup da bir araya gelebildiği ve yoğunlaştığı henüz tam olarak izah edilmiş değildir. Bir araya gelerek çöken ve yoğunlaşan bir bulut milyonlarca yılı alan bir süreçte sıkıştıkça artan çarpışmalardan dolayı ısınmaya başlar. Bu çarpışmalar nihayette bulutun ateş alması ve ışıldamasıyla sonuçlanır. İlk önce kızılötesi ve radyo dalgaları gibi ışınlar saçılır. Yıldız doğarken gaz kütlesinin dış kısmı çok yavaş, merkez kısımları ise hızlı bir şekilde çöker. Bulut yoğunlaştıkça daha fazla ışık saçmaya, sonunda kendisini saran karanlık bir toz örtüsü içinde parıldamaya başlayacaktır. Merkezindeki sıcaklık 10 milyon dereceyi bulunca nükleer pota ateş alır. Yıldızın parlamaya başlamasıyla birlikte yeni doğan yıldızın etrafında bir disk oluşur. Bu diskin alt ve üstünde zıt yönlerde dışarıya doğru çıkan kuvvetli sıcak gazların oluşturduğu kuvvetli rüzgarlar yeni doğan yıldızın görünmesini engelleyen orijinal gaz bulutunun çoğunu alıp götürür. Böylece yıldız artık normal teleskopların görüntü alanına girmeye başlar. Yıldız ortaya çıktıktan ve belli bir yaşa ulaştıktan sonra merkezinde üretilen enerji yıldızın daha fazla çökmesini engeller. Bu enerji madde çöküşünü durdurmak için yeterli basıncı sağlamaya ve dışarı çıkmaya çalışır. Böylece yıldız artık denge haline ulaşır. Normal teleskoplarla yıldızlar arası gaz bulutlarında doğan yıldızları göremeyiz. Çünkü uzaydaki gazlar ve sigara dumanındaki tanecik boyutu mertebesindeki toz bulutları buluttan geçen ışığı emer. Bu yüzden bulutları yıldız zemininde koyu silüetler olarak görürüz. Yıldızların doğuşu ancak kızılötesi teleskoplarla incelenebilmektedir. Geliştirilmiş bir kızılötesi teleskop ilk defa 1983'te yörüngeye oturtulan bir uyduya yerleştirilmişti.
Bu teleskop yıldızlar arası bulutların derinliklerinde saklı binlerce genç yıldızı belirledi. Yoğunlaşan gaz bulutunun yıldız halini alabilmesi için belirli bir büyüklükte olması gerekir. Şayet bir araya gelen gaz bulutları yeterince büyük değilse farklı bir oluşumla karşılaşırız. Bu defa bir yıldız değil, gezegenin doğuşuna şahit oluruz. İşte yıldız ve çevresindeki gezegenler sisteminin teşekkülü böyle cereyan etmektedir. Bir yandan yıldızlar oluşurken diğer yandan da onların çevrelerindeki daha küçük gaz bulutları gezegenleri meydana getirmektedir. Güneşimiz de tipik bir yıldız olup henüz oldukça genç sayılır ve küçük yıldızlar grubuna girer. Fezada güneşin onda biri büyüklüğünde yıldızlara rastlanabildiği gibi 100 katı büyüklükte yıldızlar da bulunur. Yıldızlar güneşe göre mukayese edildiğinde alt uçta güneşten daha sönük ve yüzey sıcaklığı 3000 derece olan yıldızlar, ortada güneş benzeri, yüzey sıcaklığı 6000 derece olan yıldızlar, üst uçta ise 30.000 dereceye ve daha yüksek yüzey sıcaklığına sahip çok büyük kütleli yıldızlar yer alır. Kütlesi büyük olan yıldızlar sanılanın aksine daha kısa ömürlüdür. Çünkü bu yıldızların merkezleri daha yoğun ve daha sıcak olduğuna göre nükleer reaksiyon da o nispette şiddetlidir. Bu yüzden bunlar daha parlak bir yüzeye sahiptir. Büyük kütleli bir yıldız nükleer yakıtını hızlı kullandığına göre yakıtın hidrojen daha çabuk tüketecek demektir. Kütlesi az olan bir yıldız ise çok az bir yakıta sahip olmasına rağmen bunu azar azar kullanır ve daha uzun bir ömür sürer. Bir gazın basıncıyla sıcaklığı arasında basit bir münasebet olduğunu biliriz. Kapalı bir kaptaki gazı ısıttığımızda basıncı artacak. Sıcaklığı düşürdüğümüzde ise basıncı da düşecektir. İşte yıldızın merkezinde milyonlarca derece sıcaklığı düşünürsek içinde ne büyük bir basınç bulunduğu tahmin edebiliriz. Buradaki sıcaklığın nükleer tepkimelerle üretildiğini biliyoruz. Her yıldız içindeki elementlerin atomlarını birbirine yaklaştırıp sıkıştıracak bir çekim kuvvetinin tesiri altındadır. Yıldızın kütlesi büyüdükçe çekim kuvveti de artar. Dışarıdan içeriye doğru olan bu kuvvet, içeriden dışarıya doğru olan bir nükleer patlamanın kuvveti ile dengede tutulur. Yıldıza hayatiyet ve ömrünün devamını sağlayan en önemli reaksiyon, füzyon, çekirdek kaynaşması süreciyle hidrojenin helyuma dönüşmesidir. Ama er veya geç yakıt azalır ve reaktör teklemeye başlar. Bu durumda basınç desteği tehlikeye girer ve yıldız kütle çekimine karşı vermekte olduğu uzun savaşı kaybetmeye başlar. Yıldızlar yakıtlarını tükettikçe kütleleriyle orantılı değişik ölümlere maruz kalır.
1,44 sayısı Güneşin kütlesiyle orantılı olup Güneşin kütlesinin 1,44 katından küçük olanlar sonunda beyaz ve siyah cüce, üstünde olanlar ise süpernova, nötron yıldızı ve daha sonra da bir kara delik haline gelir. Eğer yıldızın kütlesi Güneşin kütlesinin 1,44 katından büyükse böyle büyük yıldızlar cüce olarak kalmaz. İç sıcaklıkları ve yoğunlukları daha da yükselir. Demir, nikel, krom, kobalt haline gelmiş olan yakıt artık yanamaz. Sıcaklık ve basınç elektron ve protonları birbirine yapıştırarak nötron haline getirir. Demir çekirdek 100 kilometre çapında bir top halindedir ve yıldız kritik bir sıcaklıkta 1 milyar katı bir ışık çıkararak patlar. Bu bir süpernova patlamasıdır. Patlamayla birlikte etrafa korkunç bir şok dalgası ve nötrino akışı başlar. Patlayan malzeme gaz bulutları halinde uzaya dağıtılır. Süpernova olayı ve dünya. Bizler maddi vücudumuz itibariyle bir zamanlar bir yıldızın parçasıydık esasen. Muhtemelen bu güneşimizden çok daha büyük bir yıldızdı ve kainatın yaratılış anından hemen sonra, yani ilk birkaç yüz bin sene içinde meydana gelmişti. O sıralarda kainat hemen tamamen hidrojenden ibaretti. Güneş sisteminin ve bizim bir parçası olduğumuz dünya da bu element üzerine kuruldu. Her şeye hidrojen analık etmiş ve kainatta maddi ne varsa her şey bu basit hidrojen atomundan çıkarılmıştı. Sonra milyarlarca yıl boyunca nükleer fırında hidrojen işlenip helyum haline getirildi. Böylece bir ömür geride kaldı. Depodaki yakıt tükenmeye başlayınca ecel ufukta görünmüştü. Önce kasılmalar başladı. Fırın söner gibi olunca dev yıldızın kütlesi çöktü. Çöküşle artan basınç yeni nükleer reaksiyonları başlattı. Böylece karbondan demire kadar bir dizi element vücuda geldi. Nihayet süpernova adı verilen müthiş bir patlamayla yıldız son nefesini verdi. Milyarlarca yıl süren bir ömür birkaç saniye içinde böylece sona erdi. Yıldızın çekirdeğindeki atom parçacıkları sadece birkaç saniye içinde eriyip nötrona dönüşüvermiş. Yüzeye yakın kısımlar ise saniyede 10 milyon kilometre hızla uzaya saçılmıştı. Milyarlarca derece sıcaklığın üretildiği ve 1 milyar güneşin parlaklığına erişildiği müthiş bir andı. Aynı zamanda demirden daha ağır elementler de bu esnada yaratılmıştı. Süpernova yıldız için ölüm anlamına gelir. Serbest bırakılan dev enerji yıldızın dış katmanlarını öylesine ısıtır ki kısa bir süre için yeni nükleer füzyon tepkimelerinin enerjiyi serbest bırakmaktan çok emen tepkimelerin gerçekleşmesi mümkün olur. Bu fırında demirin yanı sıra altın, kurşun ve uranyum gibi başka ağır elementler de üretilir. Bu elementler daha önce sentezlenmiş olan karbon ve oksijen gibi daha hafif elementlerle birlikte uzaya savrulur ve burada sayısız süpernovanın enkazına karışır. İzleyen çağlar boyunca bu ağır elementlerle yeni yıldız ve gezegen kuşakları yaratılır. Gezegenimiz için karbon, oksijen, altın, bakır, gümüş gibi elementlere ve sonuçta hayatın yaratılmasına süpernova denen harika ve muazzam gök olayları perdedarlık etmiştir. Hayat kaynağı karbon ve oksijen, parmaklarımıza taktığımız gümüş ve altın yüzükler, çatılarımızdaki kurşun levhalar, nükleer reaktörlerimizin uranyum yakıt çubuklarının nüvesi, bizim güneşimizin var olmasından çok önce yok olmuş yıldızların ölüm sancılarıdır. Görüldüğü gibi süpernova patlaması maddenin kainatta bir noktadan başka noktalara taşımasında sebep rolü oynuyor. Patlama sonucunda dağılan yıldız artıklarıyla evrenin başka köşelerinde birikerek yeni yıldızlar veya yıldız sistemleri yaratılıyor. Güneş, güneş sistemi içindeki gezegenler ve bu arada elbette dünyamız da çok eski zamanlarda gerçekleşmiş bir süpernova patlamasının sonucunda ortaya çıktı. İnsanın meyve olarak yaratılacağı bu uçsuz bucaksız alemde maddenin geçirdiği bu tahavvülat ve adım adım bir hedefe doğru gidiş, ilim, kudret ve iradenin, merhamet ve kereminin iç içeliğini açıkça gösteriyor. Selam ve dua ile hepiniz Allah'a emanet olun.